Emniyet güçleriyle koordineli çalışacağız arkadaşlar. Sözde vergi, haraç ve benzeri menfaat durumlarıyla propaganda ve tehdit hallerinde ne yapacağınızı gayet iyi biliyorsunuz. Bunun yanı sıra sivil olduğunuzda kesinlikle unutmayın. Evet, sorusu olan var mı?
Komutanım nasıl pozisyon alacağız?
Vallahi kimin nerede duracağı bilgisi ilçeye gidince hepinize verilecek arkadaşlar. Hadi bakalım. Allah yardımcınız olsun.
Badi, biz nereye düşeceğiz acaba ya? Ben çok heyecanlandım biliyor musun şimdi?
Fatih sen şimdi konuşma, yolda konuşursun olur mu? Ya da en iyisi sen hiç konuşma.
Hayır bende esnaf ruhu var yani, onun için ben şey ettim. Vallahi biliyor musun nereye düşeceğimizi? He? Ya Badi ya, bizde harbiden eşek şansı var be abi ya.
Hadi yavrum boş konuşma da giy şu önlüğünü.
Hayır bak çavuşun düştüğü yere bak. Ötekilerin düştüğü yere bak. Bir de bizim düştüğümüz yere bak. Berber. Bu mudur yani?
Fatih.
Efendim?
Giy lan şu önlüğü.
Tamam Badi ya.
Ay Yıldız 4 tamam.
Ay Yıldız 1, durum nedir?
Olumlu. Ay Yıldız 4 yerinde tamam.
Anlaşıldı. Ay Yıldız 2.
Ay Yıldız 2 dinlemede tamam.
Durum nedir Ay Yıldız 2?
Biz yerimizi aldık tamam.
Anlaşıldı, tamam.
En iyi yere de biz düştük lan.
Onbaşıyla Mahmut çok kötü ya.
Hakikaten kötü ya.
Muharrem.
Heh.
Telsizin sesini kıstın mı?
Kıstım emmoğlu.
Aferin sana be. Ya yalnız Muharrem.
Heh.
Ya burası sabahtan beri ettir, sakatattır, işkembedir, koktu gidiyor ya. Ha?
Ne kokacaktı? Gül mü kokacaktı? Kasap oğlum burası. Et kokacak, bağırsak kokacak, sakatat kokacak. Ne kokacak?
Bağırsak kokacak, sakatat kokacak tabii de. Ya benim midem kalktı ekşidi ya. Şuradan bir tost yaptırayım be, ha?
Vallahi yaptırsan yerim.
Ay senin canına kurban ya. Para ver.
Ne parası lan?
Ne parası ya? Toz parası. Patron sensin, usta sensin, para ver.
Ne patronu lan?
Sen dükkana girerken plan yaparken demedin mi? Ha? Ben ustayım, dükkan sahibiyim, sen çırağı oynayacaksın demedin mi?
Ya molo görev. Görevle paranın tostun ne alakası var?
Ya bırak bu işleri, ben işçiyim, sendikal haklarım var, ben paramı ver ya.
Ben yemeyeceğim tost falan.
Bu şartlar altında ben de yemiyorum. Sende kasaplık var mı?
Yok.
Belli. Cimri.
Afiyet olsun. Ya Göktürk, bir yarım da bana yapsana be. Sabahtan beri midem kazınıyor.
Kamil, bir ciddi ol ya. Allah Allah.
Ciddi mi oğlum, ne var? Ciddi ciddi midem kazınıyor.
Tamam kardeşim, tamam.
Durum nasıl Süleyman?
Nefesim biraz sıkışıyor. Yüreğim de böyle güp güp seda veripti.
Ben sana onu mu sordum lan? Pasaja gitmedin mi abi sen?
Onu niye sormuyorsun Osman Bey? Ha? Benim saatim bu kadar ehemmiyetsiz mi?
Allah Allah!
Abi kavga etmeyin de ne yapacağız onu konuşalım. Usta bir çay gönder.
Ihlamur söyle bana.
Ihlamur oldu.
Pasaj nasıl pasaj?
Bir iki tipe tesadüf ettim. Bakalım ne zaman akacaklar çarşıya. Bekleyip göreceğiz. Halis, bende bir değişiklik görüyor musun balam?
Maalesef abi aynı.
A'da müşteri geliyor.
Ne heyecan yaptın lan bu kadar?
Buyurun efendim, hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abim benim, hoş geldin.
Hilmi Usta nerede?
Onun bir işi vardı, benden rica etti yerine bakayım diye.
Ha. Ya bizim düğün vardı da. Bize şöyle hafiften bir tıraşlayıver be.
Ya görünmez kaza işte, ben de şimdi biraz önce elimi sakatladım, vallahi kusura bakma.
E arkadaş yapsın.
Yapmazsın. O daha çırak şimdi yapamaz falan.
Niye be usta? Yaparız be.
Başka zaman inşallah kardeşim, kusura bakma.
Canım bizim güzellik meselemiz yok ya. Sen şöyle hızlı bir şekilde al bakalım.
Gel abi, gel buyur böyle otur.
Kaldır baba. Maşallah sakal da sert ha.
Hamza çay söyle abicim. Teyzeme de söyle. Şöyle güzel bir çayımızı içsin.
Yok, zahmet etmeyin.
Yok canım, zahmeti mi olur? Şöyle şu tarafa baktınız mı? Bunlar yeni geldi. Künyelerimiz falan var. Şöyle mesela.
Ya çavuş. Kafaya mı yedin sen, ne yapıyorsun?
Satış yapıyorum abicim.
Biz niye buradayız Taner'cim? Kendine gel.
Hamza, çay söyle.
Başlayacağım sana da çayına da ya.
Allah Allah. Mesela bu da yakışabilir size.
Yağsız kıyma diyorsun şimdi teyze sen yani.
Evet.
Kıyma istiyorsun yani.
Allah Allah, kıyma yok mu çocuğum?
Mahmut. Emmoğlu. Şimdi kıyma makinesine girecek. Onun için etiyle yağının falan ayrılması gerekir. Ben bilmiyorum Emmoğlu, şaşırdım, ne yapacağız?
Ustaya gel ustaya ya. Ver canım ver alayım ver. Ver. Yağlı vereyim ya.
Hayır, yağsız ver.
Ne olacak yağlı vereyim, proteindir. De kandırıyorlar sizi ya. Yok efendime kolesteroldür falan filan. İnanma öyle şeylere. Yani yoksa ben ayırırım bunu yani. Benim için mesele değil yani. Ben işime yapıyorum. Ben mesleğime yapıyorum. Benim işim. Ben ne öküzler kestim, ne danalar kestim, ne zürafalar kestim.
Ayık ol. Parmağını da keseceksin. Ayık ol.
Ben ayıyım ya Allah Allah. Sen rahat ol. Ben ne zebralar kestim. Kapıcıyı doğramışlığım var.
Aa, deli mi ne bu?
Ne oldu ya Hafizara, neye kızdın?
Hüseyin nerede?
Hoş geldin abim. Bonfile var, büftek var, antrikot var.
Hüseyin nerede diyorum lan, kes tıraşı.
Abi Hüseyin abi mezbahaya kadar gittiydi de.
Aylık ödemeyi bıraktı mı? Perşembe günü de kepenkler kapanacak ha, sonra haberimiz yoktu falan olmasın.
Perşembe? Perşembe ne var abi?
Yıl dönümü var ya.
Yıl dönümü? Ha, evlilik yıl dönümü. Çok tebrik ederim, Allah bir yastıkta kocasın.
Lan bırak boş boğazlığı da şu ödemeyi ver hadi. Hüseyin'e de söyle beni arasın.
Tamam abi, sıkıntı yok. Hemen şimdi halledeceğiz. Buyur abiciğim.
Al Meğerim al.
Takaydın bir zahmet.
Gel ya. Usta olan sensin. Bak bakalım buraya. Aldın mı oğlum ödeme ya? Aldın mı?
Taner, adamımız geliyor bence.
Değildir abicim. Bak bunlar soğudu, bir çay daha söylesin. Hadi.
Allah Allah.
Aylık vergi.
Bir saniye abicim.
Perşembe günü kepenk kapatıyoruz biliyorsun değil?
Tabii tabii.
Para nerede?
Ne parası?
Vergi.
Al sana vergi.
Böyle düz yakışmış ama hani perma da olabilir size. Mesela perma hiç denediniz mi?
Abi dedim ben sana değil mi? Dedim sana. Eski berberler ne yapıyormuş? Önce böyle bir balonu köpürtüyormuş. O balonu tıraş ediyormuş değil mi? Alıştırma yapalım dedim sana. Al işte adamın yüzü kevgire döndü.
Yüzüme. Yüzüme sen ne yaptın?
Şşş dayı. Sen kendin kaşındın ama ya. Ben sana söyledim. Baksana şu tipe. Ben sana daha sonra gel dedim.
Hayır senin de canın ne kadar tatlıymış birader ya. İki tane çizik oldu diye. Bizim kolumuzda bunlardan bir ton var. Neyse. Sen yüzünü artık başka yerde toparlarsın. Bari enseyi alayım. Orada ölümcül damar yok. Kessek de bir şey olmaz yani. Gel.
Ne diyorsun kardeşim be? Ne diyorsun sen?
Fatih şu usturayı ver bana.
Al usta. Perşembeye kapalısınız lan. Ona göre. Vergi hazır mı?
Hazır ya. Hazır olmaz mı?
Tabii.
Değil mi kardeşim? Hazır vergi. Fatih ver bakalım şunun vergisini.
Hemen usta. Uzat elini.
Nasıl? Memnun kaldın mı hizmetimizden?
Sağ ol. Sağ ol abi.
Hadi bakalım. Saatler olsun.
Abi ellerim dolu da patron içeride, bir zahmet geçiver be.
Çekil şöyle. Perşembe günü...
Kapalıyız kardeşim.
İlk paketi geliyor Osman.
Vallahi bizim kasaplar başarmış komutanım.
Geç hele geç. Al bunu da abicim.
Osman, biz uçalım, gerisini onlar halleder.
Emredersiniz komutanım. Abi hadi.
Sabah bize keyfaltıya geliyorsun Osman Bey.
Gelirim tabii. Gelirim yani. <laughs> Sen bu kadar ısrar edersen neden olmasın?
Ben özüm kendimi pek iyi hissetmirem. Gel de şu mevzuları senden bir konuşalım.
Olur. Konuşuruz. Beni alırsın değil mi yarın?
Alamam, yürüyerek gel.
Ya ben seni bırakırım abi. Hem şu keklik ananın da meşhur kahvaltısından yemiş oluruz ha.
Kardeşimsin.
Neden Halis Efendi? Bizim hane vakıf mıdır ya?
Yani bir nevi öyle abi.
Oğlum nereye ya? Gelmiyor musun karakola?
İşim var be oğlum.
Adam yıkıldı be abi. Ayıp yani. Vicdansızlık senin bu yaptığın.
Bir şey olmaz ona, bir şey olmaz. <laughs>